Deselerdi ki dünyaya gelmeden önce bak kardeşim önünde elli bin senelik bir mesafe var ona göre. Bu elli bin senelik mesafede de ayakta beklemek, güneş yaklaşmış, bazıları topuna, bazıları beline, bazıları boğazına, bazıları içine batmış ter vaziyetinde. Artık azabın dehşeti şiddetli. Bu vaziyette kalmamak için ne yaparsın? Adam der her şeyimi veririm ya. Yani verecek bir şey yok. Her şeyimi veririm yani. Her şeyini verme. Beş vakit namazını. yirmi dört saatin bir tanesini. Acaba diyor üstad çok mu pahalıdır da vermekten kaçınıyor insan? Bize şeyde ruhlar alemindeyken deselerdi ki e arkadaş sıran geldi seni de göndereceğiz. Sen şimdi dünyaya gidince Allah'a ne kadar süreli ibadet edeceksin? Ne derdik? Ya ben orada yaşamak için mecburen yapmak zorunda olduğum şeylerin dışında ben Allah'a ibadetle geçiririm vaktimi derdik. Kesin bunu söylerdik yani. Çünkü gaflet yok ya ondan dolayı. Sonra dünyaya geldik. Arkadaş her şeye vakit var da şu namaza bir vakit yok ya. Her şeye vakit var ya. Şu namaza bir vakit yok. Namaz meselesi bir lütuftur. Nasıl bir lütuf? Günahsız olamıyoruz. Kapıdan çıktığın anda iki yüz günah birden hücum ediyor. Özellikle bu zamanda daha dehşetli değil mi? Benim hangi sevabım karşı gelecek ona? Hangi sevabımla ben o günahları buradan bir gidelim yani şöyle çıkalım işe doğru gidelim işten gelelim. Bizim gidiş gelişteye kadar kaç tane günaha maruz kalıyoruz? Bir de hususi işimizden dolayı günahlara maruz kalabiliyoruz. Günahlar öyle işleniyor ki benim hususi sevabım o günahlara karşılık veremiyor. Namaz kıl. Cenab-ı Hak senin namazını o günahlara kefaret edecek.